Merhaba, let's go on learning. Öğrenmeye devam edelim. Hospitable, misafirperver. Turkish families are really hospitable. Türk aileleri gerçekten misafirperverdirler. She was hospitable. Hospitable? Patient, impatient. Sabırlı, sabırsız. My dad is a patient man, but mom is an impatient woman. Babam sabırlı bir adam ama annem sabırsız bir kadındır diye söyleyebiliriz. <laughs> people think that, but patient people know better. Supportive, destekleyici. I didn't have a supportive family, so I felt unlucky. Destekleyici bir ailem yoktu, bu yüzden kendimi şanssız hissettim. When, ne zaman? when I was a kid. Ben çocukken. My family, they weren't supportive. Merciful, çok güzel bir sözcük, affedici. I was a naughty child and my family was really merciful. Yaramaz bir çocuktum. Ailem gerçekten affediciydi. What about your family? Are they supportive and merciful? Hadi bunu da siz cevaplayın.